Sesleri takip et.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sesleri Takip Et kanalına hoş geldiniz. Ben Salih Ünal. Bugün sizlerle Pontes Braille Typewriter,
Türkçe konuşabiliyor musunuz?
yani Türkçe ismiyle Pontes Braille Daktilo Simülatörü isimli oyunla program arası bir şeyi tanıtmak istiyorum.
Bu bir program mı yoksa bir oyun mu ula?
Ahmet arkadaşımız taksi simülatörünü tanıtınca ben de dedim ki simülatörlerden devam edelim. Ben de bir daktilo simülatörü tanıtayım.
Ömrümü yedi o. Gece uykularımı bozdu. Kim o? Çıksın artık yeter.
Oyunu ben kurmadım. Gelin birlikte kuralım.
Pontes Braille Windows Dialog 20 Windows çalıştır düğmesi.
Evet, buradan kuruyoruz. Çalıştır diyoruz.
İndirilenler dosya kur. Kur select setup language select language use select seçim kutusu Türkçe kapalı.
Buradan dil seçme özellikleri var. Türkçe var. Bakalım başka hangi diller varmış.
Roman.
Romanca, İngilizce.
English. Roman. Türkçe.
Biz Türkçeden devam ediyoruz.
Tamam düğmesi.
Tamam diyoruz.
Kur, Pontes Braille iletişim kutusu Pontes Braille kurulum sihirbazına hoş geldiniz. Bu program Pontes Braille 1.1 ürünü bilgisayarınıza kuracak. Başlamadan önce açık olan diğer tüm programları kapatmanızı önerilir. Devam etmek için ileriye çıkmak için iptal düğmesi, ileri düğmesi aç, Welcome to Pontes Braille 1.1. Version 1.0 19 0 2013, version 1.1 response, ileri düğmesi aç, ileri düğmesi aç, L.
İleri diyeceğiz.
Kurun, Pontes Braille kurulum sırasında yapmasını istediğiniz diğer görevleri seçin ve ileri tıklayın ağaç görünümü.
Gene ileri diyoruz.
Create a desktop onay kutusu işareti, ileri düğmesi aç, G.
Bunlar çok önemli değil.
İleri düğmesi aç, L.
İleri diyelim.
Kur. İptal düğmesi, kura tıklayarak kuruluma devam, ileri düğmesi aç, kur düğmesi aç, K.
Kur.
İleri, iptal düğmesi. Kur Pontes Braille ürünü bilgisayarınıza kurmayı tamamladı.
Bekleyelim.
Uygulama oluşturulması ileri tıklanarak çalıştırılabilir. Bitir tıklayarak kurdan çıkın ağaç görünümü. Ribos Nifli onay kutusu işareti. Bir daha launch bitir düğmesi aç, B. Kur geçersiz.
Bitir diyelim.
Not defteri. Match name text, not defteri.
Bunlar böyle not defterleri açıyorlar. Açıyor otomatik olarak.
İndirilenler, dosya 1 32, 0, 1 profil, 32, 0.
Bunları kapatmamız yetiyor. Şimdi isterseniz Pontes Braille Typewriter'e başlayalım ama başlamadan önce size küçük bir uyarı yapayım.
Folder USB, Google 3 bölü 10, Pontes Braille 2 bölü 10.
Videonun başını unuttum. Bu uygulamayı Windows ne yazık ki virüs olarak görüyor. O yüzden virüs programını kapatmanız önerilir bu uygulamayı indirirken ve kullanırken. Yoksa siliyor. Başlayalım biz.
Pontes Braille Typewriter. Pontes Braille Typewriter'e hoş geldiniz.
Evet.
Ana menü, Braille Daktilo Simülatörünü başlat.
Türkçe Braille Daktilo Simülatörünü başlat. Menüler yukarı aşağı oklarla gidebiliyoruz.
Metni Braille yaz.
Metni Braille gibi yaz.
Daktilo seslerini dinle.
Daktilo seslendiğine buna birazdan bakarız.
Sound Klasik Typewriter.
Burada iki tane daktilo var. Bir klasik typewriter, bir de Perkins Braille. Ben klasik typewriter'i seviyorum. O yüzden ondan devam edeceğim.
Ayarlar.
Ayarlar, dili değiştir, yardım, çık.
Dil değiştir, change language. Yardım. Yardım, dil değiştir, ayarlar.
Ben oyunu anlatacağım için yardım dosyasına çok bakmayacağız. Ayarlardan ben kendime göre biraz özelleştirmek istiyorum.
Ayarlar menüsü, kağıt boyutu, 40 28 satır.
Evet, burada kağıt boyutunu ayarlayabiliyoruz. Enter bakın.
Braille tablo dili, Türkçe.
Kağıt boyutu, Braille tablosu.
Braille imleci okuma imlecini takip ediyor, kapalı. Okuma imleci Braille imlecini takip ediyor, açık. Braille imleci okuma imlecini takip ediyor, kapalı.
Bunu da açmak iyi çünkü yanlışlarımızı görebilmek için okuma imlecini takip etmesi önemli.
Braille imleci okuma imlecini takip ediyor, açık. Okuma imleci Braille imlecini takip ediyor, açık.
Bunu da açtık.
Image Varsayılan ayarları geri yükle.
Bunlar açık kalsın ama önce bir
Image okuma imleci Braille imleci Braille tablo dili, Türkçe, kağıt boyutu, 40 28 satır.
burada kağıt boyutunu ayarlayabiliyorsunuz.
Hücre sayısını ayarlamak için sonsa, satır sayısını ayarlamak için yukarı aşağı yön tuşlarını kullanın ve enter'e basın.
Evet, anlattı zaten.
40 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 satır, 40 satır, 42 42 42 42 42 42 42 satır,
Ben 42 hücre 40 satırı ayarladım.
42 satır. Kağıt boyutu 42 satır. Braille tablo dili
Braille tablo dili, buna dokunmuyoruz.
Braille okuma imlecini takip ediyor. Açık.
Bu açık kalsın.
Okuma imleci Braille imlecini takip ediyor. Açık.
Bu ikisi de açık kalsın.
Typing letters and words.
Typing Letter, Letters and Words diyor. Burada kelimeler, letters only.
Choose your typing Not letters and words, words, letters only, letters only, letters only.
Burada kelimeler ve harfler ve harfler ve kelimeler.
Words only. Letters and words. None.
None, hiçbiri. Ben hiçbirini seçeceğim.
Typing none.
Evet.
Varsayılan ayarları ana menüye geri git. Kağıt boyutu 40 ana menüye geri git. Ana menü ayarlar.
Ana menüye geri gidelim.
Dil değiştir. Change ayarlar. Sound ayarlar. Dil değiştir. Yardım. Çık. Yardım. Dil ayarlar. Sound daktilo seslerini dinle.
Burada bir daktilo seslerine bakalım isterseniz.
Bir sesi duymak için üzerinde boşluğa bas. Daktilo kur.
Daktiloyu kur. Bakalım nasıl bir sesmiş. Evet, daktiloyu kuruyoruz.
Yeni kağıt.
Yeni kağıt takıyoruz. Bu arada bunu Ctrl N, Niğde'nin N'siyle yapıyoruz.
Taşıyıcıya başa döndür.
Taşıyıcıya başa taşıyor. Şaryo mu diyorlardı? Evet, şaryo.
Taşıyıcı satırın sonunda.
Satırın sonuna atıyoruz.
Yeni satır. Zil.
Yeni satır. Zil. Bu 5 tane daha harf yazabileceğimizi gösteriyor bu zil.
Son karakteri sil.
Son karakteri siliyoruz.
Tuşlara bas.
Tuşlara basıyoruz ve parmağımızın üstüne çekiyoruz.
Parmağını tuştan çek. Kağıdı çıkart.
Kağıdı çıkartıyoruz. Böyle Ctrl Enter'la çıkartıyoruz kağıdı. Zaten tekrarlayacağım.
Taşıyıcı zaten satırın başında.
Taşı zaten satırın sonunda.
Taşıyıcı zaten satırın sonunda. Okuma imleci kullanarak kağıdın kenarına ulaşılıyor.
Bu da evet, burada kenar ayarlarını yapmıştık ya biraz önce ayarlardan.
Kenar ayarı. Kağıdın son satırı.
Bu da kağıdın son satırı.
Daktilon kırıldı.
Daktilo kırılabiliyor arkadaşlar. Böyle bir ses çıkartınca kırılmış oluyor.
Daktilon tamir ediliyor.
Tamir ediyoruz. Onların hepsini göstereceğim birazdan.
Tamir ettim. Hayırlı olsun.
Ve tamir ediyoruz.
Daktilon tekrar çantasında.
Ve çantasına doğru kaldırma sesi de bu.
Ana menüye geri git. Ana menü.
Ana menüye geri gidelim.
Daktilo seslerini dinle. Metni Braille, Braille, daktilo, Braille, daktilo simülatörünü başlat.
İsterseniz bir simülatörden bakalım. Kursun daktiloyu. Bu arada bu sesleri dinlemek istemiyorsanız kontrol tuşuna basmanız yeterli. Mesela kağıt takmada deneyelim. Bakın kağıt takmadan basınca zaten uyarıyı veriyor.
Kağıt, kağıt, kontrol N'ye bas, takılır.
Kontrol ne? Niğde'nin N'si. Ama ben bu sesi dinlemek istemiyorum. Direkt kontrole basıyorum ve ses yok oluyor. Hemen daktiloyu anlatmaya başlayalım. F, D, S, 1, 2, 3, J, K, L, D, 4, 5, 6. Boşluk boşluk yapıyor. Enter. Aşağı satır. Sil tuşu da delete tuşu da siliyor. Şimdi bir şeyler yazalım. Büyük harf yapmak istiyorsak 1 ve 4. noktalara basmamız gerekiyor ne yazık ki. Böyle bir saçmalığı var bunun.
Büyük harf.
Evet, yazalım. Mesela ne yazalım? Merhaba ben Salih yazacağım.
N, A, B, boşluk. Büyük harf.
Büyük harf S, A, L, I, H nokta.
Boşluk.
Bazı noktaları söylemiyor.
Boşluk.
Bu nedenini anlamıyorum. Enter yapalım, aşağı satıra geçelim. Evet. Burada da satır başı satır sonu yapmak için kontrol tuşuna basıp kontrol baş ve kontrol son. Bakın.
Okuma imleci kağıdın üstüne taşındı.
Ha, pardon.
Boş. Merhaba, ben, Salih. Boş.
Evet, kontrol baş.
Boşluk.
Evet, ne yapmıyor bir saniye.
Boşluk. Merhaba, ben, Salih. Boş. Merhaba, ben, Salih. Okuma imleci kağıdın üstüne taşındı. Boş. Merhaba, ben, Salih. Boş.
Allah Allah, bu niye? Ha, bakın. Baş ve son tuşlarıyla yukarı aşağı gidip geliyoruz. Uzun süredir oynamadığım için unutmuşum. Bakın son tuşuna basıyorum. Aşağı çekti. Başa basıyorum. Yukarı çekti. Başka diğer kısa yollara da basalım. Mesela F5 tuşuna bastığımız zaman yazdığımız her şey okur.
Merhaba, ben, Salih.
F6 tuşu bize kayıt edebilmemiz için, başka bir yere kopyalayabilmemiz için bir not defteri dosyası açıyor. Not defteri içinde gösteriyor.
Not text, not defteri İletişim kutusu not defteri C. Program.
Ama nedeni anlamadığım bir şekilde bir saniye.
Temtext değiştirme. Pontes Braille biter. Boş. Pontes Braille boş. Boş. Pontes Braille 32 0. İndirilenler dost 1 dolar. Dosya Patch text not defteri 1 bölü Patch text Pontes Braille boş. Pontes boş. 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 Logo değiştirme mesafesi seçili 1 Pontes Braille biter.
Allah Allah, bu niye olmadı?
Boş. Boş. 32 0. İndirilenler dost 1 dolar. Dosya Pontes Braille biter 1 bölü 4. Boş. Merhaba ben Salih.
Evet, bir daha yapalım.
Not defteri. Not defteri iletişim kutusu not defteri C. Program files x86. Pontes Games Pontes Braille biter. Text dosyası bulunamıyor. Yeni bir dosya oluşturmak ister misiniz? Evet düğmesi.
Evet diyelim.
Temtext değiştirme mesafesi seçili 1 bölü 1. Panosu. Not defteri yeni düzenleyici belge boş.
Ben de not defteri halinde açmıyor.
Pontes Braille biter.
Nedenini bilmiyorum. Ben çoğunlukla okutturuyorum. Seçiyorum ya, kesiyorum ya da kopyalıyorum. Siz de bunu yapabilirsiniz ama siz de muhtemelen açar. Ben bunun bir ayarını bozmuş olabilirim. Şimdi kağıdı çıkartalım. Ctrl Enter.
Kağıdı çıkardım.
Yeni kağıt takalım. Ctrl N. Taktı. Daktiloyu kırmayı ve tamir etmeyi göstereyim. Çok satır başı satır sonu yapıldığında daktilo kırılıyor. Mesela kıralım. Evet.
Daktilo kırıldı. Tamir etmeyi denemek için kontrol E'ye bas.
Daktilo kırıldı. Ctrl E'ye basıyoruz.
Şimdi daktilo onarmayı dene. Eğer nasıl olduğunu bilmiyorsan kullanım kılavuzunu manual oku.
Alt tuşuna basılı tutup sol ok yapıyoruz. Yani kontrol mü? Allah. Bir daha deneyelim.
Şimdi daktilo onarmayı dene. Eğer nasıl olduğunu bilmiyorsan.
Vallahi niye yapıyordum normalde?
Daktilo kırıldı. Tamir etmeyi denemek için kontrol E'ye bas. Şimdi daktilo onarmayı dene. Eğer nasıl olduğunu bilmiyorsan kullanım kılavuzunu manual oku.
Niye yapmıyor? Heh. Kontrol alt sağ ok arkadaşlar. Bakın.
Olmadı be dostum. Bir daha dene.
Bakın. Bu sesi duyduk. Hemen bir daha basıyoruz. Bu ses biter bitmez basmamız lazım. Yavaş yavaş. Acele hareket edersek geri bozuyoruz. Şu an yapıyoruz. Bakın. Evet, acele yaptık.
Olmadı be dostum. Bir daha dene.
Evet.
Olmadı be dostum.
Bir saniye. Bu sesi duyar durmaz.
Olmadı be dostum.
O dıt sesini duyar duymaz enter'a basmamız lazım. Daha uzun süre oynamayınca böyle oldu. Evet, yaptık.
Tamam dostum yine. Tamir ettim daktiloyu.
Evet, böyle bir şey. Böyle bir oyun. Bir de ben size Braille yazmayı göstereyim isterseniz.
Daktiloyu çantasına geri koymak evet. Evet.
Ondan sonra da zaten video biter.
Ana menü.
Evet.
Braille metin Braille yaz.
Burada da daktilo sesleri var ama satır sonu, satır başı daktilonun kırılma gibi bir özelliği yok. Sadece yazıyor.
Büyük harf.
Mesela Salih nasılsın?
E.
Soru işareti. Böyle. Burada da metini Ctrl Enter'la siliyoruz.
Metin silindi.
Satır, kağıt çıkartır gibi. Ben bir detayı daha göstereceğim size.
Çıkmak istediğinden emin misin? Hayır. Evet. Evet.
Buradan çıkalım.
Ana menü. Braille daktil. Çık. Bay bay. Pano tarafından programlanmış www script Pontes panosu sürükleniyor.
Çıkalım. Pontes Dual ve Pontes Pickup, özür dilerim. Pontes Daktilo'nun içinde TXT halinde Braille nokta kombinasyonlarıyla harfler ve işaretler de var. Oradan da bilmediğiniz işarete bakabilirsiniz. Çünkü bu Daktilo'da bazı işaretleri yanlış yapmışlar.
Ara pencere. Arama kutusu yazarlarının Yeni bildirim merkezi.
Mesela bakalım birlikte.
Uygulama. Seçenekleri görüntülemek için sağ bas. Panosu sürükleniyor. Giriş. Dosya gezgini.
Bu bilgisayar.
Masaüstü. Dosya gezgini. Öğe görünümlü liste. Belgeler satır 2. Bu bilgisayar satır 6 0 1 11.
Bu
Öğe görünümlü seçili. Cihazlar ve sürücüler grubu. Yerel disk C. Öğe görünümü. Firefox 3. Program dosyaları. Öğe görünümü. Pontes Games 21 29. Öğe görünümlü liste.
Pontes Games, Pontes Braille Typewriter.
Pontes Braille Typewriter. Öğe görünümlü liste. Language 2. Braille Tables 1 15. Language 2 15. Öğe Hungarian English LNG 1 6.
Bir saniye.
Öğe görünümlü Braille Tables. Öğe görünümlü liste.
Braille Tables'e giriyoruz.
Braille S C T S C D 1 English 1 Text 2 8. English 1 Text 3 8.
English Grade 1, English Grade 2,
French Text 4 8. Hungarian Text, Romanian Text, Slovak Text, Turkish Text 8 8.
Turkish TX'e basar bakın.
Not defteri. Turkish 1 12 B.
1A, 12B, 14C.
14 C. Boş. 3 426 56 46 K.
Evet.
3 23 426 3 3 eşittir. Diyez. Kesme işareti. Satır sonu.
3 kesme işareti.
23 426 2 2 satır sonu.
Böyle gidiyor.
2 3 4 5 6 eşittir. Diyez. Kapı küme parantezi.
Evet.
12 326 35.
Buradan da bakabilirsiniz noktalama işaretlerine veya unuttuğunuz harflere.
Braille Tables. Dosya gezgini. Öğe görünümlü liste.
Arkadaşlar oyunumuz bu kadardı.
Masaüstü liste. Pontes Braille Typewriter 2
Umarım beğenmişsinizdir. Benim ilk oyun anlatımımdı. Umarım yanlış bir şey yapmamışımdır. Dil sürçmeleri olduysa da kusura bakmayın.
Hayır Salih, üzülme, çok iyiydin.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Ben oyunun indirme linkini aşağı koyacağım. Ahmet'e vereceğim. O koyacaktır.
Koyarım kanka. Koymadığım gün mü var? Bağlantıyı koyarız zaten.